Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte portakallı anne kurabiyesi yapacağız. Öncelikle bir kabın içerisine 4 adet yumurtayı 1,5 su bardağı toz şeker ile köpük köpük olup şeker eriyene kadar çırpıyorum. Daha sonra 150 gram eritilmiş margarinimi çırptığım harcın içerisine ekliyorum. Başka bir kapta yarım su bardağı yoğurdu, bir paket kabartma tozu ve bir çay kaşığı karbonat ile iyice karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra yumurta ve şekerin içerisine yoğurtlu karışımımı döküyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Karışımımın içerisine bir portakal kabuğunun rendesini de ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Daha sonra unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Benim hamuruma 7,5 su bardağı kadar un yeterli geldi. İlk önce 5 su bardağını ekledim. Sonra kontrollü ekledim. Hamurumun biraz yumuşak bir kıvam olması gerekiyor. Yoğurma işlemim bittikten sonra bir kasenin içerisine biraz sıvı yağ koyup ilk önce elimi sıvı yağ ile yağladıktan sonra yuvarlaklar elde etmeye başlıyorum. Hamur yumuşak olduğu için elimize yapışmaması için elimizi sıvı yağ ile yağlayınca daha kolay yuvarlanıyor. Siz isterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Ben biraz büyük yapmak istedim. Bu işlemi bütün hamur bitene kadar uyguluyorum.
Daha sonra 1 adet yumurta sarısına 1 yemek kaşığı suyu ilave edip çırpıyorum ve daha sonra hazırlamış olduğum kurabiyelerimin üzerlerine sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra elimle toz şeker serpiştiriyorum. Ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzeri hafif kızarana kadar pişiriyorum. Benim kurabiyelerimin son görüntüsü bu şekilde. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.